Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü dersimize geldik. Üçüncü dersimizin konusu harflerin yazılışları. Biz önceki derslerde harflerin bağımsız bir şekilde yazıldığını, nasıl yazıldığını gördük ve bunları okuduk. Değerli arkadaşlar, harfler bir kelimenin başında yazıldığı zaman farklı, ortasında yazıldığı zaman farklı ve sonunda yazıldığı zaman farklı bir şekilde yazılabilmektedir. Dolayısıyla Kur'an'ı doğru ve düzgün bir şekilde okuyabilmemiz için harflerin başta, ortada ve sonda nasıl yazıldıklarını bilmemiz önem arz etmektedir. Bismillahirrahmanirrahim deyip dersimize geçelim. Evet, ilk harfimiz neydi? Elif'ti. Değerli arkadaşlar, elif kelimenin başında bu şekilde, yani değişmiyor, ortasında bu şekilde ve sonda da bu şekilde yazılıyor. Yani bizler bir kelimenin sonunda bu harfi gördüğümüz zaman bunun elif harfi olduğunu bilelim. İkinci harfimiz B harfi. B harfi başta bu şekilde, ortada bu şekilde ve sonda bu şekilde yazılır. Peki başta, ortada, sonda bunun B harfi olduğunu nereden bilebilirim? Alttaki tek noktadan anlayabilirim. T harfi başta, ortada, sonda bu şekilde yazılır. Nasıl anlayacağım? Üstteki iki noktadan anlayabilirim. Peltek harfimiz olan S harfi başta bu şekilde, ortada bu şekilde ve sonda da bu şekilde yazılır. Üstteki üç noktadan bunun S olduğunu anlayabilirim. Cim harfi burada biraz değişiyor değerli arkadaşlar. Başta bu şekilde, ortada bu şekilde, sonda bu şekilde. Aslında çok da değişmiyor değerli arkadaşlar. Şu cim harfinin altını kestiğimiz zaman, şu şekilde kestiğimiz zaman bakınız aynı oldu. Nokta nerede? Altta. Yani sanki bunun altı kesilmiş gibi düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar. Sıradaki harfimiz H harfi. Başta bu şekilde, ortada bu şekilde ve sonda bu şekilde. Bu da aynı mantıkla değerli arkadaşlar. Şurayı görmezden gelin, bakın aynı harf. Evet. Sıradaki harfimiz H harfi. H harfi başta bu şekilde, ortada bu şekilde, sonda bu şekilde değerli arkadaşlar. Bakın burayı görmediğimiz zaman zaten aynı oluyor değerli arkadaşlar. Sıradaki harfimiz dal harfi. Başta bu şekilde değişmiyor, ortada bu şekilde, sonda bu şekilde. Zaten şurayı görmezden geldiğimiz zaman aynı olduğunu görebiliriz. Zal harfi de aynı mantıkla başta, ortada, sonda bu şekilde. Ra harfi başta, ortada, sonda pek değişmiyor değerli arkadaşlar. Z harfi başta bu şekilde yazılır, ortada bu şekilde ve sonda bu şekilde. Bunun bundan önceki çizginin olması demek, yani kendisinden önceki harf ile birleşir anlamına gelmektedir değerli arkadaşlar. Sin harfi başta bu şekilde, ortada bu şekilde, sonda bu şekilde.
Bakınız buradaki sin harfinin hem sağında hem de solunda çizgi var. Yani sin hem kendisinden önceki harf ile hem de kendisinden sonraki harf ile birleşebilir ortada yazıldığı zaman. Sıradaki harfimiz şin harfi başta bu şekilde, ortada bu şekilde ve sonda bu şekilde yazılır. Sat harfi başta bu şekilde, ortada bu şekilde, sonda bu şekilde. Bakın burayı görmezden gelelim. Aynı oldular mı? Evet, oldular değerli arkadaşlar. Sıradaki harfimiz dat harfi, yine sat gibi. Dat başta bu şekilde, ortada bu şekilde, sonda bu şekilde. Şurayı görmezden gelelim. Bakınız aynı oluyor. T harfi başta, ortada, sonda çok da değişmiyor. Z harfi başta, ortada, sonda yine çok değişmiyor. Ayn harfi başta, ortada, sonda. Biz nasıl davranacağız? Sanki buranın altını kesmişler gibi düşüneceğiz değerli arkadaşlar. Bakın mesela şurayı görmezden geliyorum. Bakın aynı oldu. Gayn harfi yine bu başta bu şekilde, ortada bu şekilde, sonda bu şekilde. F harfi değerli arkadaşlar başta, ortada, sonda. Kaf harfi başta bu şekilde yazılır, ortada bu şekilde yazılır ve sonda da bu şekilde yazılır. Kef harfi başta bu şekilde, ortada bu şekilde ve sonda da normal yazıldığı gibi yazılıyor. Peki sağında çizgi olması ne anlama geliyordu? Kendisinden önceki harf ile birleşir anlamına geliyordu. Lam harfi başta bu şekilde, ortada bu şekilde ve sonda da bu şekilde. Mim harfi başta, ortada, sonda. Nun harfi başta, ortada, sonda. Genelde nun harfi ile B harfi karıştırılabiliyor değerli arkadaşlar. Nasıl ayıracağız? Nokta altta ise B, nokta üstte ise nun harfi olacak. Vav hangi sayıya benziyordu? dokuza benziyordu. Bakın başta, ortada, sonda. H harfi başta, ortada, sonda bu şekilde yazılır. Y harfi başta, ortada, sonda. Peki Y harfi ile T harfini nasıl ayırt edeceğiz? Bakınız T harfinde noktalar üstte iki nokta, Y harfinde noktalar altta. Bunları aklımızda tutarsak bu harfleri asla ama asla karıştırmayız değerli arkadaşlar. Evet, bu dersin de sonuna geldik. Sıradaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.